Bugün başka bir bayram. Yabancı bir ülkede, odamda yalnızım ve dürüst olmam gerekirse büyüyorkenki kutlamalara benzemiyor. Hiçbir şey benzemiyor. Bana göre sıradan bir gün veya herhangi bir resmi tatil gibi geliyor. Belki de burada ailem olmadığı için. Belki de burada ailem olmadığı için. Ya da belki de büyüdüğüm için. Ya da muhtemelen eskisi gibi kutlamadığım için. Örneğin Gana'da, ülkemde bugün gerçekten özel bir gün. Yeni kıyafetler, yeni ayakkabılar, yeni çantalar giyebiliyoruz. Aile üyelerine birlikte camiye gidiyoruz. Eski aile üyelerini tanıştırma fırsat oluyor. Kendimize ve sevdiklerimize için özel duaları etme fırsatı oluyor. Burada, odamda, yalnız olsam da sevgi ile çevrili olduğumu biliyorum. Beni tanımadan seven insanlar, beni görmeden seven insanlar, beni tanımadan seven insanlar, beni görmeden seven insanlar. Bu videoyu izleyen senin gibi çeşitli şekilde destek olan insanlar ve bu yüzden bugün senin için dua ediyorum. Hayatınızda dilediğiniz her şeyin gerçekleşmesini diliyorum. Senin için iyi bir sağlık için dua ediyorum. Senin için iyi bir iş için dua ediyorum. Senin için yararlı bilgi için dua ediyorum. Senin için uzun bir ömür için dua ediyorum. Senin için iyi bir ruh sağlığı için dua ediyorum. Senin için iyi bir başarı için dua ediyorum. Senin için başarılı olmak için dua ediyorum. Senin için zenginlik için dua ediyorum. Senin için zenginlik için dua ediyorum. Lanet olacak türden değil, senin ve gelecekte tüm nesillerinin yararlarına olacak türden.
Ne zaman ihtiyacın olursa sana yardım için dua ediyorum. Senin için güç için dua ediyorum. Aklımda her şey varken sonunda kalkmaya karar verdim. En azından benim için bir şeyler yapmak için bana bakmak, yani kendime bakmak ve sonraki gün Pakistan'daki eski bir arkadaşım ile buluştum. Birlikte iyi bir vakti geçirdik. Plajda birkaç oyun oynadık. Ve tam olarak istediğim kutlama olmasa da minnettarım. Bugüne tanıklık ettiğim için mutlu minnettarım. Çünkü bazıları aynı gün öldü. Sağlıklı olduğum için minnettarım. Çünkü bazıları aynı gün hastaneye kaldırıldı. Ve her şeyden önce seven ve beni besleyen. Eğer bayramımız kutlu geçtiyse bilmeniz istiyorum ki olması gerektiği gibi mükemmel geçti. Çünkü bugünün görmeyen çok kişiler var. Ve size huzur ve güzel bir gece diliyorum. İyi geceler, iyi geceler canım benim.